Vaktiyle I E L T S'e hazırlanan bir öğrencim vardı. Çocukcağız kırk soruda yirmi iki yirmi dört doğru sayısını geçemiyordu. Sadece daha fazla deneme sınavı çözerek daha iyi puanlar elde edebileceğini düşünüyordu. Peki yapamadığın sorulara bakalım. Mesela bu sorularda sence nereyi anlamamışsın diye sorduğumda da hocam parçanın yüzde seksenini anladım aslında diyordu her seferinde ama. Oysa parçanın geri kalan yüzde yirmisine çalışması ve yanlış yaptığı her bir soru için tek tek kafa yorması gerekiyordu. Bize kolay gelen şeyleri yapmayı tekrar ederek eksikliklerimizi geliştiremeyiz. Michael Jordan N B A'ye draft edildiği yıl savunma yapmıyor, sadece sayı atmaya çalışıyor diye eleştirilmişti. Bir sonraki yıl ise en iyi savunma beşine seçildi. Bu elbette bizde olmayan bir yeteneği oradan çekip çıkaralım ve o konuda Jordan seviyesinde bir standart ortaya koyalım anlamına gelmiyor. Ancak öğrencimin yaptığı gibi de başımızı kuma gömüp sadece yapabildiklerimizle mutlu olmaya çalışmayalım. Bir denge şart. on sekiz yıllık öğretmenlik hayatımda İngilizcesini geliştirmeye çalışan insanlarda genel olarak bir merak noksanlığı gözlemledim. Bunun çeşitli sebepleri var tabii. En önemlisi de Carl Sagan'ın Karanlık Dünyada Bilimin Mum Işığı adlı eserinde dediği gibi. Okulların birinci sınıflarına baktığımda bir sürü Leonardo da Vinci'ler, Einstein'lar, Picasso'lar görürüm der Sagan. Öğrenmek istedikleri ne varsa başkalarının onlar hakkında ne düşündüğünü umursamadan cesur bir şekilde sorar bu çocuklar der. Ancak dokuzuncu ya da onuncu sınıflara baktığımda ise bu Da Vinci'ler, Einstein'lar ve Picasso'ların yerini devlet memurlarına bıraktıklarına şahit olurum der. Siz onlarla bir diyaloğa girdiğinizde yüzünüze boş bir ifadeyle ve canları sıkkın bir şekilde bakarlar. Demek ki o aradaki sekiz dokuz yıl içinde bir şeyleri yanlış yapıyor olmalıyız der Sagan. Tabi Sagan bu eseri yanlış hatırlamıyorsam seksenlerde yazdığından bu yana eğitimdeki beceriksizliğimize yeni bireysel ölçekte sorumsuzluklarımız da eklendi. Yetişkinler seksenlerle doksanlarla karşılaştırıldığında artık daha kötü besleniyor ve daha rahata alışmış vaziyetteler. Bunun en önemli sebeplerinden birinin de aşırı kolay yoldan elde edilen dopamin olduğunu düşünüyorum şahsen. Canın sıkıldığında aç bir dizi, dopaminini salgıla. Arkadaşa mı ihtiyacın var? Gir sosyal medyaya, tanımadığın insanlara salça ol. Cinselliğe mi ihtiyaç duyuyorsun? Aç bir porno. Artık insanlar diğer insanların onlara sosyalleşme vasıtasıyla getirdiği minik gerginliklere katlanmak istemiyorlar. Kolay yollar varken neden zoru tercih edelim ki? Mesele yabancı dili öğrenirken anlamadığımız ifadelere geldiğinde ise bir kısmımız onları merak etmeden öğrenme serüvenlerinin bir yerlerinde bir şekilde anlamlı hale gelmeye başlayacakları gibi belli belirsiz bir hayalle yaşıyor. Bir kısmımız ise anladıkları cümleleri çevirerek kendilerini tatmin ederken bir ara anlamadıklarını anlamaya başlayacaklarını ümit ediyorlar. En son yaptığım Y D S kampında öğrencilerin her zaman olduğu gibi soru sormadıklarını fark ettiğimde onlara şunu dedim. Arkadaşlar, hiçbiriniz kayıtlı ders satın almıyorsunuz çünkü burada hocayla etkileşimde olmak istiyorsunuz, öyle değil mi?
Peki etkileşimde olmak istediğiniz halde neden soru sormuyorsunuz? Öğrencilerin bazılarından gelen yanıt şu şekildeydi. Hocam, soru sorduğumuzda diğer arkadaşlarım bizi hakir göreceklerinden çekiniyoruz dediler. Açıkçası bu güzel bir itiraftı. Sonrasında sınıfa kaç kişinin bu şekilde düşündüğünü sorduğumda hemen herkes el kaldırdı. Herkes diğerlerinin onu hakir görmesinden korkuyorsa demek ki herkes aynı dertten muzdarip. Bu dakikadan sonra düzenli olarak rastgele bir şekilde içinizden bazılarına söz vereceğim arkadaşlar ve soru sormanızı bekleyeceğim. Çünkü bir şeyi öğrenmek istiyorsanız ona kafa yormak zorundasınız. Bir şeye kafa yorduğunuzda da sorularınız gündeme gelir dedim. Malum eski Türkçe'de öğrenci anlamına gelen sözcük talebe, talep eden anlamında kullanılıyordu bu sözcük. Sizin bilgiyi talep etmeniz gerekiyor dedim öğrencilerime yine ve dersleri dediğim şekilde yapmaya devam ettik. Bu noktadan sonra yapılan doğru sayısında düzenli artışlar gözlemlemek hiç de şaşırtıcı değildi. Şimdi videonun başlığı okuduğunu anlama ve çeviri. Bu konuyla ilgili başka videolarda yaptım arkadaşlar. Bir örnek daha olsun, burada da anlatalım yine. İki cümle ele alalım mesela. Birincisi the cat is sleeping on the sofa olsun. İkincisi ise the cat which had been chasing a butterfly in the garden all afternoon is now sleeping on the sofa because it's tired olsun. Birinci cümleyi okuduğunuzda çoğunuzun anladığını düşünüyorum açıkçası. Dolayısıyla bu cümleyi çevirmemize gerek yok. Ha, işin başında olan, yani İngilizce yeni öğrenmeye başlamış arkadaşlar okudukları anda bu cümleyi anlayamamışlarsa tabii ki çevirebilirler. Bunda bir sakınca yok. Ancak burada göstermeye çalıştığım şey bir ifadeyi anlamak için illa çevirmeniz gerekmediği. Anlıyorsanız çevirmeyin. İkinci cümlemizde ise işler biraz daha karışıyor. Kompleks bir ifade olması sebebiyle cümlenin ana mesajını anlıyor olabiliriz. Ancak verilen detayları kavrayamamış olabiliriz. Burada yapmamız gereken hangi kısmı kavrayamadığımızı tespit etmek. Cümleye tekrar baktığımızda which had been chasing a butterfly in the garden all afternoon kısmının cümleyi kompleks bir ifadeye dönüştürdüğünü görüyoruz. Bu kısmın eğer anlaşılmadığını fark edersek sadece bu kısmın çevirisiyle uğraşmamız gerekiyor. Bunu tespit edebildiğiniz anda nereleri çevirmeniz ve nereleri çevirmemeniz gerektiğini ayırt edebileceksiniz. Size tavsiyem kanalımdaki metin analizlerini inceleyin. Seviyenize uygun bir yazıyı alıp öncelikle kendiniz okuyun ve sonrasında anlamadığınız yerleri tespit edip videoda o yerlerin analizini özellikle izleyin. Uzun lafın kısası, eksiklerimizi tespit etmek için zaman ayırmamız gerekiyor. Birilerinin ya da bir takım eğitimlerin onları sizin adınıza tespit edip size öğretmesini beklerseniz vakit, umut ve kaynak kaybı yaşarsınız. Tıpkı ilkokula yeni başlamış bir çocuğun naifliğiyle yaklaşmamız lazım öğrenme meselesine.
Zira doğduğumuz andan son nefesimizi verdiğimiz ana kadar bir öğrenme sürecinin içindeyiz. Son nefesi verirken de ölmeyi öğreniyor olacağız. Hayat maalesef ki pamuklara sarılı değil arkadaşlar ve öğrenmenin içinde kimi zaman hoşumuza gitmeyen noktalar var ve olacak. O yüzden öğrenmenin mantığını ne derece çabuk kavrarsak ya da hatırlarsak yaşamdan o kadar çabuk keyif almaya başlayacağız. Nasıl ki en iyi doktor kişinin kendisi, yine kendisi için en iyi öğretmen de öğrenmeyi bilen kişi. Eğer bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşın ve lütfen videoyu beğenin. Aynı zamanda fikirlerinizi benimle yorumlar kısmında paylaşın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz.